Milletvekili sayısı beş yüz elliden altı yüze çıkartılıyor.
Nasıl bir faydası var bunun efendim?
Şimdi ona geleceğim. Şimdi bu konuyla ilgili olarak aslında ben bazı ülkelerden de örnekler vermek istiyorum. Önümde de burada bununla ilgili bazı ülkelerin şu anda sayıları nedir ne değildir bunları burada göreceğiz. Bakın ben burada bir milletvekiline düşen insan sayısı itibariyle özellikle Almanya'dan başlayalım.
Evet.
Bakın Almanya'da şu anda Almanya'nın nüfusu seksen iki milyon. Ekran heh, şöyle nasıl?
Biraz daha dik gösterelim efendim. Şimdi sanıyorum daha iyi. Evet. Böyle daha iyi.
Öyle mi? Almanya seksen iki milyon nüfusu var. Milletvekili sayısı şu anda altı yüz altmış yedi. yüz yirmi üç bin kişiye ne düşüyor? Bir milletvekili düşüyor.
Evet.
Geliyorum Fransa'ya. altmış altı milyon nüfusu var. Fakat milletvekili ve senato dokuz yüz yirmi beş. Orada yetmiş beş bin kişiye düşüyor. Geliyorum İspanya'ya. kırk dört milyon nüfusu var. altı yüz on altı orada parlamento oluşuyor. altmış dört bin kişiye bir milletvekili düşüyor. Geliyorum İtalya'ya. altmış milyon nüfusu var. Parlamento dokuz yüz elli iki kişiden oluşuyor. Tabii bunların bazıları senato ve milletvekili beraber.
İki, ikili yapılar var bazılarında. Evet.
Yani çift kamaralı.
Evet.
Orada da İtalya'da altmış üç bin kişiye düşüyor. E, geliyorum İngiltere'ye. İngiltere'deki sayı zaten bir felaket. altmış beş milyon nüfusu var. Ama senato, milletvekili, avam kamarası vesaire hepsine şöyle baktığımız zaman bin dört yüz kırk dokuz ve kırk beş bin kişiye bir tane düşüyor. Düşünebiliyor musunuz? bin dört yüz kırk dokuz. Geliyoruz bize. Bizim şu anda beş yüz elli. Nüfusumuz seksen milyon. yüz kırk üç bin kişiye bizde bir tane düşüyor. Bu tabii temsilde adaleti getiriyor mu bu? Hayır. Biz şimdi istiyoruz ki temsilde adalet gelsin. Bunun adımlarını atalım. Ve bundan rahatsız olmaya gerek yok ki. Burada her siyasi parti göstereceği adaylarıyla beraber, işte bu saydığım ülkeler benim Avrupa Birliği üyesi ülkeler.
Evet.
Oralarda olduğu gibi şimdi burada da böyle bir adımı atalım ki temsilde adaleti sağlayalım istedik. Ve buraya gelişimizin de şeyi e, Gerekçesi bu.
Gerekçesi? Bu oldu. Yani bu milletvekili sayısının artmasıyla alakalı durum aktardınız.
Evet, bunu şu anda ben aktarmış bulunuyorum. Ve altı yüze niye çıkartılıyor? Sebebi bu.